Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Sadece Beşiktaş'ın yeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayız. Barış abi bizlerle. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, teşekkür ederim. Beşiktaş içeride Ankaragücü'nü konuk etti. Hatta ilk Ankaragücü maçından, olaylı Ankaragücü maçından sonra demiştin ki iddia ediyorum Ömer Erdoğan diğer maçta
İkinci maça Ankaragücü'nün maçın başında çıkmayacak. Bileyim. İkinci maçın bir cumartesi akşamı yine Dolmabahçe'de olmaz. Ömer Erdoğan takım başında olacağını düşünmüyorum. Ankaragücü bence küme düşecek. İnşallah Ömer Erdoğan ikinci maçta da bir cumartesi akşamı Dolmabahçe'de Ömer Erdoğan'la karşılaşırız. Bak ben yorum olarak konuşmuyorum artık. Ben bir Beşiktaşlı tribünden birisi olarak konuşuyorum. Çünkü öyle konuşmak zorundayım.
ve çıkmadı nitekim.
Evet, bir haftayla kurtardık kendimizi.
<laughs> Nitekim Sedat Ağçay oldu e, teknik direktörü. Beşiktaş iki birlikte galip gelmeyi bildi. Beşiktaş'ta bu kez yeni transferlerle e, olan bir kadro vardı.
Hı hı.
Aboubakar, Hacı Ahmetoviç, Stoper Koley, Onur Bulut. E, Beşiktaş'ın da Şenol Güneş'in daha e, en azından kendi oyuncularıyla ne oynatmak istediğini biraz daha görebileceğimiz maçtı.
Hı hı.
Genel anlamda Beşiktaş'ı nasıl buldun abi? İstersen ilk on birle başlayayım. Söyleyeyim istersen ilk on biri.
Tamam.
Ee, Onur Bulut'un sağ bekte oynadığı Tayyip Talha, Ömer Koley, Masuaku, Salih, Hacı Ahmetoviç, önlerinde Gedson, Nathan Redmond, Cenk ve Vincent Aboubakar on bir ile çıktı Beşiktaş.
Hı hı.
Nasıl buldun abi on biri?
Ee, Maxim bekliyordum. Maxim'in oynamasını bekliyordum ama herhalde uyumla ilgili bir sıkıntı var. Hemen koymak istemedi hoca.
Hı hı.
Onun haricinde beklediğimiz bir on birdi. Şimdi geçen hafta işte Ankaragücü ile ilgili konuşacak bir şey yok. İlk maçı hocanın ne oynatacağını bilmiyorsun. Ne oynadığını da bilmiyorsun. Geçmişe bakarsan standart bir Anadolu kulübü gibi işte geride biraz bekleyeyim. Ama Beşiktaş gibi takımlara karşı da biraz ön alan baskısı yapıp kendi sahasına yanaştırmaya çalışmayan bir takım.
Hı hı.
Buna rağmen aslında Beşiktaş çok geriden sağlıklı bir şekilde çıkamadı.
Hı hı.
Yani evet oyun açısından iki bir galip geldik. E, çok fazla denedik. Son zamanlarda hiç bunu yapmıyorduk. Hatta bir hafta önceye dönüyorum. E, bütün maç doksan dokuz dakika boyunca şut atamayan Beşiktaş bugün onuncu dakika itibariyle dört kez gol şansı yakaladı. Bir tanesi Onur'un sağdan kesip Cenk'in önüne çok netti mesela kaçan.
Evet, evet.
E, maçın başlamasıyla beraber Redmond'da muazzam bir iştah vardı. Çok istekliydi. İyi de oynadı.
Hı hı.
E, denedi denedi ilk yarı ama olmadı bir türlü. E, geriden dediğim gibi top çıkarmakta sorun yaşıyoruz. Yaşadık yine bu maç. Salih iyi miydi bilmiyorum. Yani e,
Ya bir gol bir asistle oynadığı maçta dahi bunu sorgulattı Salih.
yani evet. E, Aboubakar ilk yarı itibariyle çok fazla istekli değilmiş gibi göründü. Daha doğrusu şöyle istekli değilmiş gibi demeyeyim. Oyun içerisinde çok fazla giremedi, adapte olamadı.
Hı hı.
E, bu yüzden de sanki yokmuş gibi göründü. E, tam işte kaçırıyoruz, vuruyorsun olmuyor. Tam hani ilk yarının böyle bitmemesi gerektiğini düşündüğümüz dakikalarda Ben altı yedi hafta önce de söylemiştim, hep söylüyorum.
Hı hı.
Salih ceza sahası içerisinde doğru pozisyonda, doğru konumda olduğu zaman gol atma potansiyeli çok yüksek bir oyuncu.
Hı hı.
Nitekim bugün meyvesini sonunda yedi.
Evet, yani duran toptan yedi ama evet.
Doğru bir yerde bulunarak, evet, duran toptan geldi, önüne düştü, vurdu e, ve golü yakaladık.
Hı hı.
Skoru aldık bir sıfır. O kadar kaçan pozisyona rağmen. E, dönüyorsun, e, gol geldikten sonra tam devre bitecek. O üç dört dakikalık sürede de iki tane üç tane atabilecek pozisyonları yakaladı Beşiktaş.
Yine Cenk özellikle.
Cenk, sonra Redmond, sonra bir daha Cenk.
Hı hı. Artık orada maçı kopartabilirdin ama
Ee, evet evet yani devre arasında iki sıfır hatta üç sıfır gibi bir skorla e, çok rahat bir şekilde girip ikinci devreye biraz daha relax bir şekilde çıkabilirdi takım olarak.
girebilirdin.
E, maalesef evet maalesef olmadı.
Tam tersi oldu.
Cenk e, gününde değildi bugün. Tayyip'i beğendim. Tayyip Talha ilk yarıda çok iyi oynadı.
Hı hı.
E, Tayyip'in şu özelliğini çok beğeniyorum. Hep hücum düşünen bir oyuncu. Ve bu hücum aksiyonunu alırken de minimum hata yaparak o hücum aksiyonunu bitirip geriye görev bölgesine dönen bir oyuncu.
Hı hı.
Ve bu oyuncunun bu daha olgun bir oyuncu falan değil yani.
Hı hı.
Bu çocuk daha çok genç bir çocuk.
Tabii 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 canım.
İlk yarıyı bu şekilde Beşiktaş bitirdi. Ben ikinci yarıya böyle daha biraz daha istekli, yine basan bir Beşiktaş bekliyordum. Yani dedim ki elli beşe kadar herhalde ikiyi de atarız, artık biraz daha rahatlarız derken tam Beşiktaş'ın genlerinde olan saçma sapan bir golü Beşiktaş yiyerek acaba yine mi?
Evet.
Çünkü oraya gelene kadar önceki hafta kazanamamışsın.
Hı hı.
Ondan önceki hafta kazanamamışsın.
Üç maçtır kazanamayan Beşiktaş.
Yönetime tepki var.
Hı hı.
Kendi sahanda oynuyorsun yine dezavantaj. Yani yönetim açısından bir dezavantaj. Kötü bir sonuç olursa bu sefer bağıracaklar. Bireysel performansı kötü olan oyunculara da bağıracaklar, ıslıklanacaklar.
Hı hı.
Derken maç içerisinde çok fazla görünmeyen Aboubakar, Salih'in muhteşem bir pasıyla skoru tekrardan bizim yanımıza, bizim lehimize çevirdi.
Çok temiz gol attı ama abi.
Bu da çok hızlı bir reaksiyon verebilmek açısından çok önemliydi.
Evet. Tabii bir dakika sonra cevap verdi Aboubakar ve çok da güzel gol attı. Çok klas gol attı yani.
Çok güzel gol attı. Pas da çok iyiydi ama.
Evet. E, Aboubakar'ın da Beşiktaş formasıyla geldikten sonraki ilk e, golü oldu galiba.
Ee, evet ilk golü. Aboubakar zaten geldi yani ne bileyim ya sanki o eski Aboubakar değil mi diye <laughs> düşünüyorum. Yani bugün izlediğim şeyde de hep o aklıma getiriyorum ama herhalde o da artık ya da yavaş yavaş kademe kademe olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bir de abi lig lige henüz daha adapte olamadık.
Evet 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 bir türlü evet, hep başka bir şey çıkıyor.
Hani e, bir ara verildi, bir durdu. Eski topçularla oynamak zorunda kaldık. Yeni transfer oynamadı vesaire.
Evet.
Bir emin olamadık biz de e, ligin başladığını. Ona adapte olamadık. seksen dördüncü dakikada Semih ve Maxim de girdi oyuna.
Evet.
Semih'in
Şimdi ben o Maxim değişikliğini Salih çıkarken Maxim'i bekliyordum. Ben orada bir hayal kırıklığı yaşadım ve üzüldüm gerçekten.
hı hı. Salih'le Tayfur girdi.
Salih ile Tayfur değişti ama orada Maxim'in artık girmesi gerekiyordu. Şimdi Amir çok fazla etkili olamadı bence.
Aha.
E geriden de topu taşıyamıyorsun. Burada Salih'in tutuk oyunu da bunda çok büyük etken. Tamam çok güzel bir asist yaptı ama orada bir Maxim'in erkenden oyuna girmesiyle farklı bir yere gidebilirdi oyun. Tekrar ediyorum yine o çünkü çok gol kaçırdı Beşiktaş. E, Maxim de girdi hemen iki sağa sola açmayla kalitesini gösterdi. Ben Maxim transferiyle ilgili bir şey söylemiyorum. Ben gayet güzel, gayet olumlu bir transfer. Hatta bence e, Amir'den daha fazla fayda yani verim alabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Abi Amir'in özellikle az önce söyledin ya, defanstan oyun kurarken oraya Beşiktaş'ın ihtiyacı var.
Onunla ilgili.
Orada yardımcı olması lazımdı.
Yapma yani, yani şöyle e, Salih'te de bu var mesela. Geçen hafta da söyledim.
Hı hı.
Sen topu alıp defanstan Tekrar defansa dönersen veya bekler çıkarken oradaki kanatlara dönersen, kanat oyuncusuna topu çıkarıp hızlı bir hücum yapmak istemezsen bana bunu işte oyunu çıkarmamış oluyorsun bence.
Evet, evet.
Bu benim kendi düşüncem.
Evet.
Veya Gedson gibi atıyorum dikine bir şekilde çıkamıyorsan, bireysel bir özelliğin bu kadar Gedson gibi iyi değilse mecbur bu attığın paslarla bunu yapmak zorundasın.
Hı hı.
İşte Amir'de onu göremedik. Salih'te de göremedik. Maxim böyle bir oyuncu ama.
Ee, şu anki en azından mevcut Beşiktaş kadrosu üzerinden Gedson, Amir önünde Maxim daha mantıklı gibi duruyor.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bugün de seksen kez buluşmuş.
Haftaya öyle başlar bence ama.
Bence de Maxim'in yani yeni gelişinin etkisi vardır.
Yani bir deneme şeyi olabilir. Gedson yine çok beğendim.
Hı hı.
Gayet güzel.
Sezonun topçusu olabilir Beşiktaş'ta ya.
Evet evet olabilir. Bir ara Kanada falan da geçti o kanattan. Yani o orta saha yerine atıyorum Kanada da Gedson'u koysan yürüyecek gidecek yani.
Hı hı. Abi Beşiktaş için de bence şunu söylemek lazım. Sezon başında kaleciden çok dert yandınız. Hani Ersin geldi, çıktı.
Evet. Süper bir kurtarış yaptı. Çok kritik yerde.
Mert yine seksen iki küsürde çok net çıkarttı.
Bitti. Yani sakatlık falan olmadığı müddetçe Beşiktaş'ın kaleci şeyi bitti bence artık.
Ve maç alma, maç alıyor yani. En azından bir kaleci maç alıyor Beşiktaş'ta.
O yani çok zor bir top. Uzadığı top.
Evet.
Yani Ersin olsa sadece bu herhalde muhtemelen.
Muhtemelen. <laughs>
Sadece bu olurdu. Ankaragücü de sonra artık oyun yavaş yavaş kopmaya başlayınca çok açık vermeye başladı.
Hı hı.
E, Bütün oyun anlayışı bu zaten. Ömer Hoca zamanında da, Ömer Erdoğan zamanında da öyleydi. Ya yetmiş yetmiş beş arası da mesela kopabilirdi. Orada Redmond bireysel düşünmese, iki tane net kenara verse, iki peş peşe iki gol daha gibi düşünebilirsin yani.
Hı hı. Tabii tabii. Ya Beşiktaş'ın aslında oyun içerisinde çok mu iyiydi? Çok çok belki iyi değildi ama çok pozisyon buldu.
Hayır, hayır. Ya evet, o da işte söylüyorum sana. Yani Ankaragücü yeni bir hoca, yeni bir takım, yeni bir sistem, yeni bir oyun oturtturmaya çalışıyor.
Evet.
Güçlü bir rakibin karşısına çıktı. Bu onlar için çok büyük bir dezavantaj. Yani ben aldım verdim böyle şöyle Beşiktaş nasıl oynadı sence? Şuradan şunu getirdi, buradan bu oyun formasyonu şöyle. Ben öyle bir şey yok.
Hı hı.
Ya tamamen sanki spontane arkadaki boşlukları değerlendirerek hızlı hücum, hızlı hücuma çıkarak yapılmış bir plan gibi gördüm.
Evet.
Yani bu oyunu sen kendinin ayarında veya kendinin üstündeki takımlara karşı oynarsan problem yok.
Beşiktaş da totalde hı hı.
O zaman biz deriz ki ya Beşiktaş şöyle şöyle bir oyun felsefesi oturtturdu artık.
Hı hı.
Bunda da başarılı derim. Ama Ankaragücü bir kıstas değil. Özellik şu, kazanması gerekiyordu.
Evet.
Beşiktaş'ın taraftarın önünde kazanması gerekiyordu. Nitekim ben yine söylüyorum. Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı benim açımdan bitmiştir.
on dört puan oldu var zaten.
Ee, ya bitti abi.
Liderle on dört, on dört puan var.
E, tribüne bir parantez açmak lazım. Bak şampiyonluk şansı bence bitti. Türkiye Kupası yok, Avrupa yok. Muazzam bir tribün vardı. Sana orada sahip çıkanlara artık bir galibiyet vermek zorundasın.
Evet.
Galibiyet veremezsen zaten bir hafta öncesinde sinir, sinir harbi yaşanmış. Hem futbol açısından hem dışarıdaki etkenler açısından taraftarın üzerine çok gelinmiş. E, taraftar da bunu sana kusardı yani.
Hı hı.
O da daha fazla demoralize ederdi. Yani sezon bitmedi sonuçta. Biz bu oyuncularla sezon sonuna kadar devam edeceğiz.
Muhakkak. Sizi daha yani Beşiktaş'ın oynayacağı on bir maç daha var yani bir şekilde.
Ya bir şekilde yine kazana kazana gitmek zorundasın. Yani minimum on bir maçta minimum üç puanı toplayıp ligi bitirmemiz gerekiyor Avrupa kupalarına katılmak için. Tekrar ediyorum, çok en önemli şey o.
Artık Beşiktaş için abi e, hedef şu gibi oldu. Şimdi e, Beşiktaş Fenerbahçe'yle de arasında sekiz puan var. Dördüncü Adana Demirspor bir puan Beşiktaş önünde ve Başakşehir var. Bir maç eksik, onlardan da üç puan önünde. Yani üç ve üç, dört, beşinci sıralamada bir orada bir rekabet oldu. Beşiktaş da oranın en tepesinde bitirmek zorunda.
Mecbur Avrupa kupalarına gitmek istiyorsa. Başka bir şansı yok.
Evet, üçüncü de gidiyor çünkü.
Başka hiçbir şansı yok. Gitmek zorunda.
Zaten ikinci ile üçüncü arasında bir fark yok. İki takım da konferansa gidiyor.
Evet.
Ee, o yüzden Beşiktaş'ın da bir şekilde kendini üçüncü bitirmesi gerekiyor.
Yani Beşiktaş'ın şu anda Başakşehir'in, Adana'nın arkasında e, olma gibi bir lüksü yok.
Aynen.
Yani şampiyonluk zaten gitmiş.
Evet.
E, ikincilik bilmiyorum.
Yani Beşiktaş'ın artık şey gibi bir durum değil abi. Beşiktaş kaybetti. Zaten şampiyonluğu kaybettik yani. Hani bırakalım gidelim den ziyade
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Tribünü durduramazsın. Ya bugün yine zaten bağırdılar yönetime. Sağ olsun yayıncı kuruluş da o kadar korkuyor ki iş başka yere gidecek diye hemen lak diye kestiler ama orada yönetim istifa diye bağırıldı.
hemen kesiyor.
Yani atılan her golden sonra ilk gol attık yönetim istifa, ikinci gol attık yine yönetim istifa. Yüksek ihtimal maç bittikten sonra da yönetim istifa diye bağırılmıştı. Ben maça gidemedim bugün.
Zaten iki iki buçuk ay sonra tahmin ediyorum ki Beşiktaş'ta da kongre olacaktır.
Başlar herhalde artık hazırlıklar diye düşünüyorum. Yani aynı şeyleri konuşup konuşup duruyoruz.
Hı hı.
Burada benim için en önemli olan şey Şenol Hoca'nın rahat bir ortamda önümüzdeki senenin planlamasını yapabiliyor olması.
Evet, tüm adayların Şenol Güneş'le konuşması lazım.
Çünkü tabii yani eğer böyle bir karar alınacaksa, adaylar ortaya çıkacaksa Şenol Güneş'te bilmiyorum yani ne kadar doğru. Şimdi mevcut bir başkan var, kongreye gidiyor ama tabii o da başkan adayı olmazsa mevcut başkanlar da hocayla görüşebilir. Bence bunda bence bunda hiçbir şey yok.
Muhakkak.
Çünkü atıyorum iki aday girdi.
Planlama yapılacak.
O iki adaydan biri Beşiktaş'ın yeni başkanı olacak ve bir planlama yapılması gerekiyor. Yeteri kadar plansızlık içerisinde zaten ilerliyoruz.
Belki ona göre vaatler verecek zaten.
Tabii, tabii. Yani bilmiyorum. Transferlerle ilgili Onur'u beğendim.
Bence de müthiş maç oynadı.
Stoperle ilgili bir yorum yapmak istemiyorum.
Bence de çok konuşulabilecek bir şey yoktu yani.
Yani ee, şu an tam ortadayım onunla.
Hani bir fiyaskosu var mı?
Ne iyi ne kötü.
Yok.
Yok. Yok.
Yani çok mu iyiydi? O da değil.
Değil. O ya stoperler daha dediğim gibi daha zorlu rakiplere karşı kendini daha belli, daha tehlikeli forvetlere karşı.
Evet.
Yani Ankaragücü'nün de çok bir hata olmadığı için onunla ilgili yorum yapamam ama Onur iyi.
Onur iyiydi. Cenk'e kestiği top da çok temiz toptu.
Evet, Onur'u beğendim. Ya buradan da Cenk'e sesleniyorum. Gitme kardeşim artık ya. Ya geliyorsun gidiyorsun, geliyorsun gidiyorsun. Evet çok büyük yani güzel bir rakam iki milyon dolar. Cenk dediğin adam bugün otuz iki yaşında. Belki de son transfer olacak. Yeni sözleşmeyle beraber Beşiktaş on yedi milyon T L gibi bir şey vermeyi söylüyormuş herhalde ama ya, ama diğer taraf iki milyon dolar veriyor.
Yani bir milyon eurodan biraz daha az.
O da ne yapıyor? kırk milyon T L falan yapıyor.
bire iki.
Yani çarpı iki bir gibi durum var.
Evet.
Cenk acaba burada şey düşünebilir mi? Ya son sözleşmem alayım. Hani hayatımızla ilgili bir düşüncemiz kalmasın. Burak Yılmaz'ın bir açıklaması var ya.
Hı hı.
Ben Uzak Doğu'ya gittim ama hayatımda parayla ilgili bütün sorunları çıkardım aklımdan oraya giderek diyor. Cenk böyle bir şey yapar mı? Bilmiyorum ama gitme yani artık ya. <laughs> Vallahi billahi. Daha zaten seni Şenol Hoca geldi. O zaman anlamaya başladık senin transferini. Sağ olsun diğeri oynatmıyordu. Artık burada bitirmeli bence.
Hı hı.
Cenk'in ben çok parayla bir iş olacağını da düşünmüyorum. kırk milyon T L iyi para ama.
<laughs> Yani kim olsa gider ama <laughs> Cenk gitmesin.
Yani <laughs> Cenk gitmesin ama yani. Gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü orada bu sefer yine bir boşluk olacak. Aman kimi alalım, ne yapalım, ne edelim. Yani zaten şimdi Abu ile ikisi bir ikili olmuş durumda.
E Şenol Güneş de tutuyor Cenk, Cenk, Cenk'i beraber.
Ya, ya bilmiyorum. Tabii karar bilmiyoruz. Orada daha ne çıkar ortaya bir şey bilmiyoruz. Yani maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Evet abi.
Son sözümü söyleyeyim.
Tabii.
Eklemek istediğim bir şey var mı? Var. Ekleyeyim. E, yönetime falan artık girmiyorum.
Ee, rica ediyorum.
Ya bezdilmiş bir.
Ee, tabii. Zaten onun artık çizgi belli orada. Yani bir şekilde oraya gidilecek. E, altı ay daha, beş ay daha beraber saadet içinde Ceyhun Bey'le beraber yaşarlar. Ondan sonra zaten ilişkileri en azından Beşiktaş çatısı altında e, kopacağını düşünüyorum. E, tribünleri rahat bırakın lütfen. Tribünler e, her kesimden insanın barındığı yerdir. Ben otuz iki yaşındayım. on iki on üç yaşından beri maçlara giderim. Son on senem on beş senem full fix zaten. E, ben hiçbir arkadaşıma nerelisin diye sormadım bu zamana kadar tribünde.
Evet.
Yani gol atıldığı zaman sevindiğim hiçbir arkadaşımın nereli olduğunu bilmem. Ne inancı olduğunu bilmem. Neyi düşündüğünü bilmem. Veya e, siyasi şeyi beni ilgilendirmez. Bilmem, yorum yapmam, konuşmam. Orada tek gaye Beşiktaş'tır.
Ortak payda takım.
Ortak payda da buluşmuşuzdur. Yani birine orada bir şey olsa diğeri de üzülüyor.
Evet.
Bunu bilin yani. Tıpkı depremde olduğu gibi orada nasıl bir deprem olduysa bizim de içimiz kan ağlıyor, üzülüyorsak burada da bir kardeşimize bir şey olsa biz üzülürüz yani. Teşekkür ediyorum herkese.
Abi ben de teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Eklemek isteyeceğim bir şey yoktur diye tahmin ediyorum.
Yok artık. Teşekkür ediyorum.
Bizle beraber videonun sonuna kadar gelen herkese bizler de çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.